Ekonomi sohbetlerinden merhaba. Türkiye ekonomisindeki kötü haberler üst üste gelmeye devam ediyor. Son olarak TÜİK verileri üzerinden Türkiye'nin dış ticaret açığındaki artış dikkat çekici boyutlara ulaştı. Yalnızca Mayıs ayı içerisinde Türkiye'nin dış ticaret açığı 10 milyar doları buldu. Geçmiş yıllara kıyasla ticari açıkta çok ciddi bir sıçrama var. 5 aya baktığımızda yılın ilk 5 ayındaysa 43 milyar doları bulan bir ticari açıkla karşı karşıyayız. Bu durum ister istemez akıllara Eylül ayındaki faiz indirimiyle başlayan ekonomik süreci akla getiriyor. Hükümet özellikle dış ticaret faizlerini, dış ticaret açığını azaltmak için böyle bir yöntem uyguladığını söylemişti. Ama gerçekten öyle mi? Fed'den alınan kararlarında dünya ekonomisi üzerinde etkileri var. İşsizlik kaygısı başlamış durumda. Krizi konuşurken bir de kimin krizi sorusu akıllara geliyor. İşte bu soruların hepsini doçent doktor Baki Demirel'le konuşacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Müjdat Hanım. Sağ olun.
Hocam isterseniz tam da şuradan başlayalım. İşte dış ticaret açığı geldi. Hepimizin bir takvimlendirmesi var krizi ele alırken. Eylül 2021 Merkez Bankası'nın ilk faiz indirimini gerçekleştirmesi ve bunu takip etti. %14'e kadar geldi. Orada şu anda banka sabit tutuyor. Gerçekten ekonomi çok yolundaydı da bu süreçte mi her şey kontrolden çıktı, yoksa sorun vardı da daha bu belirginleşti mi? Ne diyorsunuz?
Yani Türkiye'de ekonomi 2013'ten beri pek yolunda değil aslında Müjdat Hanım. Yani Fed'in, hatırlayın, Bernanke'nin Mayıs ayında konuşması vardı. İşte biz varlık alımlarını azaltabiliriz, sonlandırabiliriz diye. Orada tüm dünya, özellikle gelişmekte olan para birimlerinde çok ciddi sarsıntılar yaşandı ama 2 ay sürdü. Fed bu işten vazgeçti 2014'te. Yani bu varlık alımlarını da sonlandırmaya başladı, yani azaltmaya başladı. Dikkat edin, o dönemden sonra yani bu Fed sıkı para politikasına başladığında 2017'de daha da belirgin olmakla birlikte Türkiye'de büyüme oranları azalmaya başladı. Yani ekonomi yavaşladı demiyorum ama yani 2010-2012 2017'den sonra tabii Türkiye ekonomisinin durumu daha da aslında kötüleşti. Yani <clears throat> 2013-2017'de Türkiye ekonomisinin yavaşlamaya başladığını söylüyorum. 2017'den sonra ise çok daha belirgin hale geldi bu yavaşlama. Hatta ekonomi durgunluk noktasına geldi. Burada da mesela buradan çıkış içinde kamu harcamaları arttırıldı ve özel sektöre verilen kredi destekleri arttırıldı. Hatırlayın, kamu garanti fonu devreye sokuldu. Ve dolayısıyla da aslında ekonominin 2017'de daha hızlı bir büyüme temposuna girilmesi istendi. Tabii bunun sonucu olarak da Türkiye ekonomisi 2018'de görece daha yüksek enflasyon ve dış açıklarla karşı karşıya geldi. 2018'de kur şokuyla karşılaştı. Yani ve 2020'de de Türkiye ekonomisi biliyorsunuz bir kur şokuyla karşılaştı. Dolayısıyla Türkiye'nin aslında birikim modeli en başından beri, yani 2003'ten başladıksa en başından beri bir şeydir. İnşaata dayalı, ranta dayalı bir birikim modeli. Bu birikim modelinin de iki şeye ihtiyacı var. Faizler düşük olacak. İki şey olacak. Yani kur düşük olacak. Yani kurun düşük olması aynı zamanda enflasyonu baskılarken faizlerin de düşük olmasına neden oluyor. Bunun şeyine sermaye girişinin olması lazım. Yani döviz bolluğu olması lazım. Şimdi 2010-2013 döneminde bu var. Ama bundan sonra bu birikim modeli çökmeye başladı. 2017'de iyice aslında şey oldu. Çünkü Büyük Merkez Bankası FED faiz arttırmıştı. Ve dolayısıyla yani o 2013 döneminde bilançosu dolarlaşan şirketler zor durumda kaldı. Devlet de ne yaptı? Büyümenin sürdürülebilmesi için önce kamu harcamaları yoluyla ve KGF yoluyla bunu aşmaya çalıştı yani. Çünkü yabancı sermaye ülkeyi terk edince bir para arzında daralma olmuştu. Bu para arzındaki daralmayı, yani bir likidite sorunu devlet KGF ile kredi garanti fonu, yani kredi genişlettirerek veya doğrudan kamu açıklarıyla yaptı. Yani sonuç olarak 2018'de bir kur şoku yedik ve bilançoları dolarlaşmış olan ve aslında döviz geliri olmayan şirketler zombilere dönüştü. <clears throat> Fakat rant ekonomisinin ranta dayalı birikim modelinin devam edilmesi istendi. Bu yüzden de sürekli olarak dikkat edin, düşük faiz.
Evet, yani bu ranta dayalı birikim modelinin tabii dövizi düşük tutma şansı kalmadı. 2017'de sonra, özellikle kur şokundan sonra, ama faizi düşük tutma isteği sürekli devam etti. Ve şunu da keşfettiler. Yani bu döviz borçlusu şirketler, ama bir kısmı dediğim gibi bunların döviz geliri de yok. O zaman döviz geliri olan şirketlere yabancı para cinsinden kredi verilmesinin sakıncalı olduğunu fark ettiler. Yabancı para cinsinden borçlanmasının sakıncalı olduğunu fark ettiler. Fakat tabii yani düşük faiz isteği, ranta dayalı büyüme isteği devam ettiği için aslında Türkiye ekonomisi mevcut yapısal sorunları çözemedi. Yani üretim modelini değiştiremedi. 2019'da da yani tabii FED yine bugün yaptığı gibi 2017'deki faiz artışları Amerikan ekonomisinde bir resesyon, hatta deflasyon endişelerini arttırdı. Ve FED faiz indirimi yaptı. Bu arada Türkiye ekonomisi de tabii ekonomideki daralmadan dolayı 2019'da cari fazla vermeye başladı. Yani aslında küçülerek verdi. Ve yine Fed'in faiz indirim döngüsünün peşine takıldı. Bu da tabii çok şeydi. Yani zaten istenilen bir durumda anlattığım üzere. <clears throat> Fakat bunun sonucunda da 2020'de hatırlarsanız Türkiye'de hem Ekonomi Bakanı hem de Merkez Bankası Başkanı değişmek zorunda kaldı.
Hı hı.
İşler biraz hani işte kur belli seviyede dengelenince falan tekrar bakan değişti, Merkez Bankası Başkanı değişti. Yeniden faiz indirim döngüsü. Aslında yani Türkiye ekonomisi 2013'ten beri bir şekilde ayakta tutuldu. Pek de ayakta tutuldu da söylenemez. İki tane kur şoku yedi ve dolayısıyla aslında yoksulluğun arttığı bir ekonomi haline geldi Türkiye. Ve evet 2019'daki faiz, yani 2021'deki faiz indirimleri, yani Eylül'den sonraki faiz indirimleri tabii enflasyonu daha da arttırdı ama şeyden dolayı yani daha çok kur etkisi ve onun şeyleri yani işte gecikmeleri dolayısıyla.
Sonuç olarak Türkiye ekonomisi evet yüksek enflasyon ve maalesef işte kurun patlamasıyla aslında dış ticaret hakları de feci şekilde aleyhimize döndü. Ve dolayısıyla da işte yüksek enflasyon, yoksulluk ve genişleyen dış açıklar süreci içerisinde kendini buldu diyelim.
Bir de hocam aslında işte Eylül ayında hükümet faiz indirimi kararını izah ederken dış ticaret açığına işaret etmişti ve demişti ki Çin modeline benzer bir model uygulayarak dış ticaret açığını azaltacağız. Ama Mayıs ayı gösterdi ki, hatta yılın ilk 5 ayı gösterdi ki azalmak bir tarafa yerinde bile durmamış ki enerji gibi, altın gibi emtiaları, yani olağanüstülüğe işaret eden emtiaları da çıkarınca açık bayağı artmış görünüyor. Ne oldu bu cephede? Olmadı mı bu formül hocam?
Yani Türkiye'nin dış ticaret kompozisyonu biliyorsunuz yani emek yoğunluğu üzerine ihracatçıyız ve düşük teknoloji yoğunluğu var, düşük orta teknoloji yoğunluğu var üzerinde. Bunlar fiyat rekabetinin yüksek olduğu mallar. Fakat şunu unutmamak gerekiyor. Yani dış ticarette, ihracatta esas belirleyici olan da dış taleptir. Dolayısıyla dış talep 2021'in yaz aylarında güçlüydü. Fakat orada da şeyden sonra, üçüncü çeyrekten sonra dış talepte belirgin bir azalma meydana geldi. Dolayısıyla aslında işte biz orada kuru patlattık, ihracatımızı arttırdık değil de dış talebin sağladığı imkanlar ve evet yine fiyat etkisi. Dolayısıyla bir miktar 2-3 ay cari fazla verdik ama sonra tabii kur çok arttı ve dış ticaret hadleri aleyhimize döndü. Bunu ben tabii yoksullaştıran bir ticaret olarak söylemiştim. Yoksullaştıran büyümeye söylemiştim. Bir de bizim şey tarafına baktığımız zaman, Hanım, yani ithalat tarafına baktığımız zaman daha çok ham madde ara malı, işte enerji bağımlısı ve sermaye malı ithalatçısıyız. Dolayısıyla yani biz kuru patlatınca aslında pahalıya alıp çok ucuza satmaya başladık ve dış ticaretin bütün refahına karşı ülkeye başladık. Ticaret kompozisyonundaki bir başka şey de şu, son dönemde Doların güçlenmesinin bu bakımdan bizim ticarete olumsuz bir etkisi de var. Neden? Yani doların euro karşısında güçlenmesi. Neden? Çünkü Türkiye'nin şeyine baktığımız zaman, ihracatına baktığımız zaman ölçüde euro cinsinden kazanım var ama ithalat tarafına baktığımızda dolar. Şimdi zaten dış ticaret dertleri bizim aleyhimize. Bir de üstelik euro dolar paritesinde euro aleyhine bir gelişme olduğunda bizim ticaret hatları daha da bozuluyor aslında. Bunun da tabii dış ticaret açıklarında bir etkisi var, olumsuz bir etkisi var. Bir başka nokta da şu, özellikle son 5-6 ay, tabii KKM ve türevleri biliyorsunuz, kuru bir miktar istikrarlı tutmaya çalışıyoruz. Bunun da sebebi şu, yani dolarizasyon sonuçta kur enflasyon ilişkisini daha da güçlendiriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu dolarizasyon enflasyon sarmalından çıkmak istiyoruz. Ve aslında tabii şu var, yani faizi düşük tutabilmenin bir alternatifi de bu ya da alternatif olarak kullanılıyor. Yani çok da kötü bir alternatif değildi belki, yani kuru istikrarlı tutmak bağlamında veya dolarizasyonu baskılamak bağlamında. Fakat sürdürülebilir değildi. Sürdürülebilir olmamasındaki bir neden işte bu şey, yani dış ticaret açıkları. Bu da şuna yol açtı, yani maliyet enflasyonu %30, %130 olurken kur artışı bunun gerisinde kaldı. Dış talep zayıflıyor. Bir de fiyat bağlamında aslında dezavantajlı konuma geçiyorsunuz. O dolayısıyla da bu dış ticaret açıklarınızı daha da geliştiriyor. Diğer şey de şu, yani Fed'in faiz artmasıyla birlikte Amerika'da, aslında bunu konuşacağız belki birazdan, ve diğer tarafta yani Euro bölgesindeki bizim esas ticaret partnerimiz olan bir resesyon endişesi var. Bu resesyon
Evet hocam, tam da onu soracaktım ben de size. FED faiz arttırıyor, bir resesyon, işsizlik beklentisi var.
endişesi, resesyon endişesi var. Bu resesyon endişesi de yani şu, bizim dış talebe olumsuz etkileyecek.
Bu ne demek? Hı hı.
Dolayısıyla yani ana ticaret partnerimiz bir ekonomik durgunluğa ya da yavaşlamaya düşerse bu bizim ihraç gelirlerimiz için olumsuz olur. Ve esas dedim ya, ihracatı belirleyen de budur.
Hı hı.
Sonuç olarak dış ticaret açıkları genişlemeye devam ediyor ve bu ileride tabii daha yüksek bir cari açıkla karşı karşıya kalmamız anlamına gelir. Yani 40 milyar dolar üstünde bir cari açıkla yıl sonunu tamamlamamız anlamına gelir. Bu da aslında bizim ihtiyacımız olan döviz miktarını arttıran bir şeydir.
Hı hı.
Hocam bir de şimdi isterseniz son olarak şunu sormak istiyorum. Evet, sizinle de konuşuyoruz şimdi, bir kriz var diyoruz, bir krizden bahsediyoruz, kriz aşağı diyoruz, kriz yukarı diyoruz, enflasyon böyle, kur şöyle oldu diyoruz ama Türkiye'de iki grup var ki bunlar bir şekilde krizin nasıl söylemek gerekiyor, fırsatın da ötesinde kar şeylerini arttırmış durumdalar. Şimdi hocam konuşuyoruz sizinle, işte kriz diyoruz, krizin kendisini konuşuyoruz, bunun yan etkilerinden, enflasyondan bahsediyoruz, ihracat açığından bahsediyoruz ama Türkiye'de iki kesim var ki sanki kriz değil de bolluk döneminin karlarını yaşıyorlar. Biri bankalar, bir diğeri de şirketler. Yani bu yıl yayınlanan hani ISO raporuna göre 2021'de şirketlerin karı %137 artmış. Öte yandan ücretteki ortalama artış da %26. Yani sanki sanayi için bir kriz yok gibi görünüyor bu kadar kar artışı böyle bakınca. Niye böyle? Yani ne diyeceğiz bu duruma? Bu krizse sanayi nasıl etkilenmiyor?
Yani bunu kriz olarak nitelendirmek doğru olmadığını düşünüyorum. Eskiden belki böyle söyleyebilirdim ama şimdi çünkü Türkiye ekonomisi dediğim çok uzun süredir bir yavaşlama eğilimi içinde, hatta işte iki kur şokundan sonra bence işte artan yoksullaşmayla birlikte ekonomi kriz değil de buhran içerisinde olduğu düşüncesi bende artıyor. Bu düşüncede tabii mesela iki değerli iktisatçı Korkut Boratav Hoca'nın yazıları var ve Cüneyt Arkın Hoca'nın yazıları var. Onlar da bu buhran olarak tanımlıyorlar. Yani çünkü hani kriz vurdu, vurursun, kriz yaşanır. Bazı temeller çok sarsılır ama sonra orada çıkış var falan ama Türkiye'de şeye doğru yani çıkışı gösteren çok emare yok. Evet. Bir de sürekli olarak yoksulluk artıyor. Dolayısıyla bu krizden çok buhran gibi ama diğer şeyi çok enteresan değil mi? Yani karlar çok artıyor fakat emek gelirlerinde payı azalıyor.
Evet.
Şimdi bazı arkadaşlar diyorlar ki Türkiye'de enflasyon çok yüksek.
Asgari ücreti arttırırsak birkaç ay sonra işçilerin satın alma gücü azalacak. Çünkü bu enflasyonu besleyecek falan. Ama gördüğümüz şey şu, yani asgari ücretteki artışın veya işte ücretlerdeki artışın enflasyonu beslemedi. Tam aksine, değil mi? Esasında kar spirali var. Siz şimdi asgari ücret enflasyonu besliyor deyip ortaya çıkarsanız aslında kusura bakmayın, insanları kandırırsınız ve karların enflasyonu, çünkü esas karların enflasyonu büyüttüğünü gizlersiniz böylece. Karlar enflasyonu büyütürken emekçilerin gelirleri düşer zaten. Değil mi? Erozyonu olur. Dolayısıyla Mühdan Hanım, son olarak şunu söylemek istiyorum. Bazı hocalarımız şöyle diyorlar. Asgari ücret artarsa enflasyon artar. Sonunda da işçilerin alım gücü düşer. Şimdi baktığımız sizin biraz önce söylediğiniz veriler şunu gösteriyor bize. Ücret kar spirali yerine ücret fiyat spirali yerine çok pardon kar fiyat spirali. Siz asgari ücret arttığında enflasyon artar, işçilerin alım gücü düşer diye güya işçilerin yanındaymış gibi konuşuyorsunuz ama esasında gizlediğiniz şey ne burada? Karların enflasyonun arttığını diyorsunuz. O karlar enflasyonu arttığı için emekçilerin gelirleri düşüyor, onlar yoksullaşıyor demiyorsunuz da asgari ücret artarsa emekçiler alım güçleri düşer diyorsunuz. Bu kusura bakmasınlar ama sermayeden yana olmaktır ve kusura bakmasınlar ama emekçilere yönelik bir ikiyüzlülüktür. Dolayısıyla esas hikaye budur. Eğer enflasyonu düşürmek istiyorsanız karları tırpanlayacaksınız. Bunu nasıl yaparsınız? Sendikal gücü yükselteceksiniz. Emekçi dayanışmasını güçlendireceksiniz. Tekelleşmeyi kıracaksınız. Yani dolayısıyla da enflasyonun maliyetini emekçilerin üzerine yıkan görüşlerin tamamen karşısındayız. Bütün çabamız, söylemimiz de bunun üzerindedir. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık. Türkiye'nin ekonomik birikim modelinden ihracata, işsizliğe ve oradan sanayi kuruluşlarının karına kriz dediğimiz koşullarda bu.
Bir de bir şey daha ekleyebilir miyiz? Yani
Evet.
bugün bir haber var. Barclays Capital kendi işçilerine, personeline enflasyondaki aşınmadan dolayı artış yapacağını yaptı. Bizdeki kusura bakmasınlar tatlı su kapitalistleri ne yapıyorlar? Ücretin yarısını devlet versin diyor. Değil mi? Bu komik. Gerçekten. Bu kadar karlarını büyüten şirketler yani diyorlar ki işte ücretin yarısını da devlet versin. Güzel. Bütün maliyeti emekçilerin üzerine yıkıyor.
Çok doğru bir politika değil.
Anladım hocam. Çok anladım. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Doçent Doktor Baki Demirel'le birlikte Türkiye ekonomisinin son durumunu, Fed'in almış olduğu faiz kararlarının Türkiye başta olmak üzere dünyaya etkisini, Türkiye'nin dış ticaret açığını, sermayenin, sanayinin karı bu kadar artarken emekçilerin katkısının düşüşünü, emekçilerin hayatının zorlaşmasına neden olan faktörleri ele aldık. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.